I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Lapu Lapu oynayacağım. Yanımda Cedric ve Seki var. Trio girdik. Seki'ye tank verdik. Bakalım Akai verdik. İnşallah oynar. Genelde orman oynuyor. Bizim Cedric de ormana Saber aldı. Aslında karşı takım Saber'lık maç ama yine zorluk çekebilir çünkü yani Saber'ı biliyorsunuz, gir çık kahramanı. Girdiğinde kesiyor, tek atıyor. Sonra ölme şansı çok yüksek oluyor. Öncelikle şu chatimi kapatacağım. Oyuna odaklanacağım. Lane'de birazcık bilgilendirmek istiyorum Lapu ile oyun oynarken neler yapmamız gerektiğini. Yani Lapu ile oyun oynarken bir kere sabit kalmayacaksınız. Lapu uçan kaçan bir şampiyon olduğu için lane'de sabit kalmak size hiçbir şey kazandırmaz. 4 olduktan sonra sürekli midi ganklemeniz gerekiyor. Midi gankleyin, rakibin ormanlarını darlayın eğer öyle bir maçsa. Bu eleman W açısına göre AP kasacak. Şöyle güzel bir hasarımızı da bıraktık. Eğer ki yerse bir tane de Q atmak istiyorum kafasına. Yermiş, güzel. Rakibimizi güzelce bir dövdük. Şimdi karşıda 3 tane AP şampiyon var. Gerçi Bane öldürme çılgınlığıyla girmiş. Güzel hasar. Pasifimle de bir tane vurabilirsem. Minyondan hasar yiyorum şu an gereksiz. Ya da pek uğraşmayalım bu elemanla. Güzel, buraya geliyor olabilirler aynen. Karşıda çok fazla kitle kontrol olduğu için bundan alacağım. Aynı zamanda AP'leri de var. Bundan bir çıtır 7. Ölmem. Güzel. Kartların hepsini yediremedi çünkü. Şu an pasifim var. Bro. Önüne geçelim. 4 yap beni buradan. 4 yap beni buradan. Hepsini keserim. 4 olamadım. Farmı böldü. 4 olabilirsem hepsini keserim diyeceğim ama 4 olduğumda da canım az olacak. Keşke o farm bölmeseydi Change ya. Oyun yapabilirdim oraya. Veya tam o adamların olduğu yerde 4 olsaydım var ya. Fiskem de var. Şu an ultisi yok Harley'in. Turtle'a saldırıyor. Saldır bakayım oraya. Git buradan Tülik kardeşim.
Güzel fiskesi de gitti. Bizim de gitti ama yapacak bir şey yok. Yani istediğim bir şey olmadı bir kere orada. Hepsi uçan kaçan şampiyon. Ultimden direkt kaçtı eleman sola. Turtle da aldı free'den. Üstüne bir de kalkan aldı. Daha da oraya oyun yapmaya gerek yok. Layla'nın hasarı çünkü şakaya gelmiyor. Bane'in şu an fiskesi yok. Onu gördüm. Yani gittiğimde şu an lane'e kesme şansım yüksek. O yüzden hemen deneyeceğim. Tamam, can aldı. Çocuk ne çıkıyor? Büyü çıkıyor. Tellal mı çıkıyor? Kemer mi çıkıyor? Anlam veremedim yani. W başladı. Can alabilmek için desek. Bilemedim. Armor bot almış. Armor bot aldığı için fazla hasar yemiyor. Hala fiskesi yok. Gidip kesme şansım hala var. O da ultisiyle kendini koruyabiliyor en azından. Güzel. Farmı kaçırdık. Farm durumda nasılız? Bane benden birazcık fazla farmlamış. Olsun, sıkıntı değil. Şöyle şuraya atalım. Tekrar kesmemizi istiyor galiba.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Kim geliyor? Eğer buraya gelirlerse burada güzel bir oyun yaparız bence.
Ult is ready.
Ultide bekletiyorum elimi şu an. Bu elemanın hala fiskesi yok. Güzel. Direkt ulti attığını artık kavradım adamın. Yani onu atladığım gibi ulti kullanıyor kendini kullanmak için. O yüzden ben de atladığım gibi ulti basarsam ultisini dodge'larım. Ultimizde çünkü saflaştır özelliğimiz var. O şekilde diğer skill'leri de onun ultisinden sonra atarsak güzel şeyler yaparız bence. Tamam, saf bastı ama ultisi de var. Ultisini de kullandı. Aslında oynasam keserim de. Sağdan soldan Harley'in çıkması. Güzel. Direkt ultiledim kaçmasın diye. Şu an farm konusunda bir tık öndeler.
Ult is not ready.
Fiskem var yani, gidip güzel bir oyun yapsam oralarda. Turtle da üste çıkacak. Büyük ihtimalle buraya gelecekler. Aynen, Jav hafiften yukarı doğru çıkıyor. Umutsuzluğum bitsin, direkt Athena almam gerekiyor bu arada. Karşıdaki beyin bitmeyen savaş çıkıyormuş. Yani genelde beyni hemen bitmeyen savaş çıkılmaz. Yedi deniz çıkan oluyor, kritik çıkan oluyor, umutsuzluk çıkan oluyor. Bilmiyorum, oyun tarzı tabii, bir şey diyemeyiz. Şöyle hafiften mi de yaklaştım ama yukarıdan da kulem gidiyor. Gidip kulemi tutup sonra mide gelsem bence daha mantıklı ve bu elemanın fiskesi var.
Our turret has
Tamam, güzel, fiskesini aldım. Ultim gelecek birazdan, fiskem de var. Ondan güçlüyüm.
Ult is not ready.
Geliyorum aşağıya. Orada çok güzel benlik pozisyonlar var.
Enemy legendary.
Güzel.
Thank you. Triple kill.
Kardeşim öyle toplu durursanız sıçan gibi gelip toplarlar burayı işte. Lapu var karşıda. Lapu lapu. Seviyorum bu lapuyu ya.
Attack the turtle.
Tuttuğunu koparıyor. Diğer skill'leri hiç kullanmadım bile fark ettiyseniz. Çünkü öyle bir pozisyonda girdiğinizde karşınızda kitle kontroller varken yapmanız gereken direkt ulti basmak olmalı. Çünkü hepsini dodge'layın yani. Tamam, adamı eve getirdim. Güzel. Ben öleceğim galiba. Aa, kartları yedirememiş. Güzel, önüme geçmişler. Teşekkür ederim takım. Teşekkür ederim. Athena'm da bitti. Şimdi ben karşı takımda şöyle bir şey sezdim. Karşı takım toplu oynuyor. Yani yan yana oynuyorlar. Yan yana oynadıkları için kanoslamış alırsam o fightlara girdiğimde çok deli can çalarım. Böyle bir plan kurdum kafamda. Kanoslamış'tan sonra bir tane zırt delme. Zırt delmeden sonra kalan bütün slotlara tank çıkacağım. Zaten hasarımız fight taşıma yeter. Ne durumdayız? Çok güzel farm atmışız. Az önceki aldığım 3'te 3. Shutdown'u aldım mı bilmiyorum oradan. Harley'i de kestiysem orada, tam o anki pozisyonu şu an hatırlayamıyorum. Harley'i de kestiysem shutdown almışım. Gideyim yukarıyı bir tutayım. Ondan sonra fight'a gideceğim. Çocukta fiske var mı? Yoktu.
Tamam, güzel. Yana böyle bir kışkırtma hasarı vurayım yeterli bana. Can çaldığı için W'suyla kaçabiliyor benden. Artı armor botu var. Yoğun bir hasar yemiyor.
Ult is not ready. Our turret has been destroyed.
Güzel.
Ult is not ready.
Yukarıya gidiyor bizimki. Diğerleri de burada. Ben yukarıya gidip Prem'le oynasam daha mantıklı işler yapabiliriz. Beyin fiske at, tamam. Fiske atmadı. Fiskeyi az önce atmıştı. Nasıl kaçtı? Güzel. Beyin düşmüş bak şimdi. Hemen şuraya camp atacağım. Harley buraya gelecek gibi bir hissiyat verdi bana. Şuraya bir camp atayım. Aynen gelmiş. Şurada Jav bekliyor olabilir. Jav'a yakalanmak çok kötü olur. Beni fırlattığı gibi lincimi çıkarırlar. Böyle sökerler sökerler geri takarlar. Ayva yeriz. Yine telefonum çalıyor yani. Neyse. Ben hazırım fight'a bu arada. Ultim falan her şeyim var. Birlikte güçlüyüz takım. Birlikte her şeyi başarabiliriz.
Ult is ready.
Ben çok güzel vurdum orada Harley'e hasarı. Bizimkiler aldı Turtle, tamam.
Free. Our turret is under attack. Initiate retreat.
Birazcık yavaş oynayacağım burayı. Güzelsin oğlum.
Has been destroyed.
Bekle beni. Eğer ki yaklaştığını görürsem direkt keseceğim. Orada Harley'e fokuslamam bu arada sağlam bir şekilde orada aldırdı bize. Tamam, o eleman çok hız alıyor. Onu yakalamak biraz zor şu an. Late'e kaldı maç. Bir de beyin şakaya gelmez artık. Harley geldiğimi gördü ki geri çıkıyor. Şimdi ben buraya girersem beni keserler. O yüzden mid kulesini açmak daha mantıklı.
Battle spell is ready.
Tamamen stratejik bir oyun yürütmeye çalışıyorum şu an. Gereksiz şova kalkmadan.
Your team destroyed a turret.
Güzel fırlatmasın beni. Tamam bekle. Çok fazla fokus yedim ya. Orada pasifi vursaydım belki kaçardım da. Sağlam fokus yedim. Zırt delmemin bitmesi gerekiyor. Zırt delme bittiğinde iyi hasarım olacak ve bir tane de benim AD savunma ihtiyacım olacak. Vahşi güç zırhı alabiliriz aslında. Beyin vuruyor şu an. Sana 5.5K hasar atmış. Harley'i çıkarmam iyi oldu. Harley'i çıkarttığımda shutdown aldım. Üstünde 7 kill vardı. 7-0 oynuyordu.
Ult is ready.
Kanka onu bize atmam bir şey değiştirmez. Bize Harley lazım.
Ult is not ready. Initiate retreat. Our turret is under attack. An ally has been. Our turret has been destroyed. Ult is ready.
Iskem var. Oyun yapacağım eğer yaklaşırlarsa.
Your turret is under attack.
Ya şu maçı kazanmak istiyorum sadece. Şu maç çok odaklandım ve şu an güzel bir maç geçiyor. Savaşmıyoruz, oynamıyoruz, savaşıyoruz resmen. Harley'in de hasarı çıkar yani şu an tekler, beni de tekler.
Our inhibitor turret is under attack.
Birazcık sabırlı oynamamız lazım. Yavaş oynayacağız burada. Uygun anda girersek. Belim ağrıdı zaten şöyle öne doğru eğilmekten. Video çekmek için kulaklığın boşta kalması gerekiyor. Birazcık eğilmek zorunda kalıyorsunuz.
Ult is ready.
Orası boş. Yukarıya gidip split atmaya gittiğimde Lord doğacak. Ama şu gelen farmları temizleyebilirim sadece. Ona kadar süre yeter. Tamam ölmem ya. Şuradan da can çekelim. Elemanın şu an gençler bir tık yardım lazım sanki. Tamam kestim farmı. Gidelim canımızı dolduralım.
Our inhibitor turret is under attack.
Şunu dönerelim.
Enemy has been slain.
Çok güzel.
Under attack.
Ben çok kuruldum şimdi sana bak.
Ult is not ready.
Lane'i tuttuk. Gidelim. Güzel.
Enemy has been slain. Attack the Lord.
Orayı alın. Bence Change'in gidip üstü ultilemesi lazımdı. Ultiyi buraya kullandı. Üstten açılacak çünkü. Beyin orayı açmaya gitti. Ben şu Akdeniz'i alıp hızlıca yukarı gideceğim. Vahşi savaşçımız bitiyor. Vahşi güç zırhımız. Az kaldı. Buralarda bir yerlerde beyin vardır. Buraya gel, buraya. Beyitliyor şu an. Oradan birileri çıkacak. Fiskesini aldık. İyi oldu.
Ult is not ready.
Şurada biri var. Öyle bir sezdim şu an. Yok mu? Saldır kanka o zaman.
Battle spell in cooldown.
Her şeyim var çünkü benim.
Destroyed a turret.
Fight'a hazır bir bomba gibiyim. Anladım hocam. Vallahi anladım hocam. Bence çıkayım ben buradan. Adam direkt geldi beni attı ya. Gidip base atmam lazım. Fiskeyle oyun yapacaktım ne güzel. Oyundan da olduk. Jav'ın bir hareketi işte. Maalesef maç taşıtabiliyor. Bazen de maç sattırabiliyor. Gayet çekişmeli bir maç geçiyor ama o yönden güzel. Harika bir maç olduğu için bu maçı tabii ki de atacağım video olarak. Kazansam da kaybetmesem de. Bizimki Harley için pusuyor şu an. Harley'i uygun anda avlayacak. O avladıktan sonra bizim oynamamız gerekiyor. Oynayış tarzını biliyorum Prem'in. Oraya doğru püskürtebilirsek, bak X-Borg'umuz var ve X-Borg'un şu an faydasını hiç göremedik. Önden onun tanklaması lazım. Hasar emmesi lazım. Gerçek hasarı vurarak rakip biraz dövmesi lazım ki biz girip tamamlayalım. Seki kanka. Yani güzel. Beyin düştü.
Our inhibitor turret is under attack.
Bak benim hasarım güzel. Ben adamların içine girersem hani güzel bir pozisyonda yok ederim orayı. Yandan bile değmesi 467 vuruyor. Ben 1K 1K hasar atarım.
Tamam, ultisi multisi her şey gitti. Ölmeyeyim. Güzel. Abi bu ne hasar ya.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Oynayın artık da keselim.
Ult is not ready. Ult is ready.
Şimdi Athena'yı satsam anlık tek yiyebilirim parlak asa, parlak zırh aldığımda. O yüzden bir parlak zırh alma fikrini aklımdan çıkarmam lazım. Onu Layla için alasım geldi ama.
Battle spell in cooldown.
Şimdi adalet falan çıktıkları için artık dayanmıyor benim Athena'm. Öyle bir sıkıntımız var. Ve ultimi bastığımda 1-2 kişiyi kesip öyle ölmem lazım eğer öleceksem. Çünkü bana fokuslayacaklar. Fight taşıyan kişi benim. Onların kafalarında Lapu bize saldırırsa yok eder düşüncesi var şu an. Çünkü ederim güzel oynarsam. Kanka.
Ally has been slain. Initiate retreat. Has been slain. Double kill. Thank you.
Güzel, çık geri çık çık çık. Biz seninle oyun tutacağız. Onlar iki kişi bu oyunu bitirebileceğini sanmıyorum. Change'im var. Change'i önde korursam hiç de bir sıkıntı olmaz. Ellerim terledi. Ekranı bari sileyim ya.
Ult is ready.
Eğer ki vahşi güç zırhı işimi görmezse daha iyi bir savunma itemi alabilirim. Kanka bir tık geride oynaman lazım. Önünde oynayacağım. Eğer ki rakip takım birini atmaya gelirse veya fokus atarsa bana atacak.
Our turret has been destroyed.
Güzel. Güzel, ultisi gitti. Safı da mı gitti?
Our base is under attack.
Tut kanka, geliyorum.
Your turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Oyun yapıp kazanmamız lazım bu arada. Yani bu bir dahaki Lord'a kalmaz bu oyun. Bir dahaki Lord'u tutamayız gibime geliyor.
Ult is ready.
Yukarıdalar. Yukarı tarafta camp atıyor olabilirler. Bak çok güzel hasar çıkarttı. Çık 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 çık. Change yapma, change yapma oğlum. Oyun tutacak pick şu an change. Xborg bakalım tutabilecek mi? Xborg da iyi tutar ama adamlar bir anda bastırırsa yok ederler burayı. Farmı. Farmı. Güzel farmı tutun, farmı tutun, farmı tutun. Bitti oyun, daha dayanmaz ya. Bitti galiba. Yok yok, bitti. Bitti. Güzel maçtı ama iki tane etkisiz elemanla zor ya. Bizim Sekki de kötü oynadı. O zaten tank main değil. Ona da hak veriyorum. Bir şey yapamazdı. Yani iki kişi oyun oynamaya çalıştık Cedric'le birlikte. Elimizden bu geldi. Yani Xborg çok vasıfsız oynadı bu arada. Hani bunu hakaret olarak şey etmeyin. Hakaret değil ama çok vasıfsız oynadı. Adamın takımında var mı yok mu belli değil. Hani Change zaten ölüp duruyor. Bizim Seki orman oynasaydı iş yapardı ama çocuk tank main değil. Yani tanktan anlamıyor. Onun öyle oynaması normal. Yapacak bir şey yok. Güzel bir maçtı en azından. Ben eğlendim çekişmeli olduğu için. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hasar tablosu da bu şekilde. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.